Merhabalar. Bugün sizlere kardeş kıskançlığından ve çocuklarımıza nasıl yaklaşmamız gerektiğinden bahsedeceğim. Kardeş kıskançlığının doğal bir duygu olduğunu ve çocukluk döneminde sevilen birini, özellikle de anneyi, kardeşle paylaşamama durumu olduğunu bilmeliyiz. Kardeş kıskançlığının belirtileri her çocukta farklı şekilde gözlenebilir. Bazı çocuklar içine kapanarak tepkisini yansıtır, bazıları ise huysuzlaşır, inatlaşır. İsteklerini bağırarak ya da ağlayarak gösterebilir. Yeni doğan bebekle birlikte ebeveyn ve yakın çevredeki kişilerin tutumları da çok önemlidir. Çocuk, kardeşinin doğumuna duygusal olarak hazırlanmalıdır. Arkadaş ve aile çevresinden uzaklaştırılmadan, günlük rutinleri de aksatılmadan sürece hazırlanmalıdır. Çocuğumuza onu hala çok sevdiğimizi belli ederek kaygı seviyesini azaltmamız gerekir. Çocuğun günlük aktivitesini bebek yüzünden kısıtlamamalıyız. Evde her zamanki düzene devam etmesine fırsat sağlamalıyız. Kardeşler arasında kıyaslama kesinlikle yapmamalıyız. Kardeşler arasında bir sevgi bağı olduğunu unutmayalım, geçici bir süreç olduğunu kendimize hatırlatalım.